Lenslerin düşsün. Çatlamaktan, sinirden, hırstan lenslerin düşsün. Ama bir şey olmaz. Tabii ki ben burada şey söylemiyorum. Numaralı olmadığı için lenslerin. Şov amaçlı takılmış lensler olduğu için. Lenslerin düşerse de bir problem olmaz. Alırsın takarsın.
Olaylar olaylar. Olaylar olaylar.
Tepeli güvercin. Bak işte. Bak işte. Mardin.
Allah'tan seni izleyenler bunun farkında.
Mardinleri biliyor musun abi?
Bunu biliyorlar.
Mardinler oluyor böyle tepeli. Ama zaten şey, saçlar Serkan. Serkan yapıyordu ya saç.
Ön tepe mi arka tepe mi? Çünkü o iki tane var o cins kuştan.
Arka tepeli. O perçinli abi. Öne olunca perçinli oluyor bu.
Tamam mı?
Arkadan tepeli oluyor.
Arkadan tepeli arkaya doğru takla atan, önden tepeli öne doğru takla atan.
Ha, <laughs> tabii taklacı onlar zaten.
Taklacı. Tamam.
Mardin derler. Piyasada bu güvercinlere Mardin derler.
Taklacı. Ha.
Hemen atacağım.
Bu arkadaşın saçları Serkan'ın saçları gibi. Bu modelleri gördük biz. Arkadaşın saçları böyle. Bileklikler Abidin Özşahin. Kıyafet biraz Abidin Özşahin. Pantolonu çıkartamadım. Ne diyeyim, ona bir yorum yapmak istemiyorum. Burada geçen gün bir dil hareketi yaptı ya. Onu da bağdaşlaştırmaya çalışıyorum ama. Evet.
İstediğiniz çirkefliği, istediğiniz saygısızlığı yapabilirsiniz.
Evet. Ondan sonra huy olarak Türkan Gözcü. Huy olarak Türkan Gözcü olabilir. Benim para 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 İnci Satır olabilir.
Evet, istediğinizi söyleyebilirsiniz.
İnci Satır olabilir.
Bu sizin ne kadar saygısız insanlar olduğunuzu gösterir.
İnci Satır olabilir. İnci Satır olabilir. Bu işte.